Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Özgül'ün mutfağında çok kolay çikolatalı bir kek yapacağız. Bunun için dört adet yumurtamız var. dört fincan şeker, öncelikle şekerimizi ve yumurtamızı iyice çırpıyoruz. Daha sonra bir fincan su ilave ediyoruz. Bir fincan sıvı yağ, bir çorba kaşığı kakao. İyice çırptıktan sonra dört fincan unumuzu ekliyoruz. Karıştırma kabımız biraz dar olduğu için kontrollü karıştırıyoruz dökmemek için. En son kabartma tozunu ilave ediyoruz. Vanilya. Daha sonra yağladığımız kalıbın içine boşaltıyoruz.
yüz seksen derecelik ısıtılmış fırında iyice hamur kıvamı gidene kadar pişiriyoruz. Kreması için bir çorba kaşığı kakao, üç çorba kaşığı un, bir su bardağı toz şeker, beş su bardağı süt. Ocağımızın altını açıyoruz. Kaynayana kadar yavaş yavaş karıştırıyoruz bu şekilde. Kremamız yavaş yavaş koyulaştı. Göz göz olduktan sonra şöyle yavaş yavaş karıştırıyoruz. Göz göz olduktan sonra altını kapatıyoruz ocağın. Çok fazla kaynatmıyoruz yoksa acı olur kremamız. Ocağımızın altını kapattık. Bu şekilde e, ara ara karıştırıyoruz üzeri kaymaklanmasın diye. Kekimiz e, piştikten sonra şöyle bir bıçak yardımıyla e, kekin pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Şu şekilde eğer sıvaşmıyorsa bıçağınıza kekimiz pişmiş demektir. Daha sonra şöyle bir su bardağı suyun içine bir çorba kaşığı şeker ilave ediyoruz. Bunu süt de kullanabilirsiniz. Ben su tercih ettim.
Daha sonra kekin üzerine iyice yediriyoruz. Şu şekilde ara ara şöyle delik açıyoruz pastamızın üzerinde. Bu şekilde delikler açtıktan sonra kremamızı üzerine boca ediyoruz. Bu şekilde bir gece buzdolabında beklettikten sonra iyice e, servise hazır. Pastamın son halini sizlerle paylaşacağım daha sonra. Umarım beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.